Korkak köpek nasıl cesaretlendirilir? Köpekler genellikle cesur ve özgüvenli hayvanlar olarak bilinirler. Ancak bazı köpekler korkaklık gösterebilirler. Korkak köpeklerin cesaretlendirilmesi onların özgüvenlerini arttırarak daha mutlu yaşam sürdürmelerine yardımcı olabilir. Bu videoda korkak köpeklerin nasıl cesaretlendirilmesi ile ilgili bazı ipuçları vereceğiz. bir. Pozitif takviye. Köpek eğitiminde pozitif takviye yöntemi doğru davranışları sergileyen köpeklere ödül vermek anlamına gelir. Korkak köpekler özgüvenlerini arttırmak ve cesaretlendirmek için bu yöntemle eğitilebilirler. Köpeğinizin cesur ve özgüvenli olduğunda ona övgü ve ödül vermek onun kendine güvenini arttıracaktır. iki. Yavaş yavaş ilerlemek. Korkak köpekler yavaş yavaş ilerleyen bir eğitim süreciyle cesaretlendirilebilirler. Köpeğinizi yeni ve farklı ortamlara alıştırmak onun özgüvenini arttıracaktır. Örneğin yavaş yavaş kalabalık bir yere gitmek veya başka bir köpek ile tanıştırmak köpeğinizin yeni deneyimlere alışmasını sağlayacaktır. üç. Sosyalleşme. Korkak köpeklerin sosyalleşmesi onların özgüvenlerini arttırmak için önemlidir. Köpeğinizi farklı ortamlarda alıştırmak, diğer köpeklerle veya insanlarla tanıştırmak onun daha sosyal bir hayat sürmesini sağlayacaktır. dört. Egzersiz. Köpeklerin düzenli egzersiz yapmaları sağlıklı bir yaşam sürmeleri için önemlidir. Egzersiz yapmak korkak köpeklerin özgüvenlerini arttırabilir. Köpeğinizin enerjisini atması, stresinin azalmasını sağlayacaktır. beş. Sabırlı olmak. Köpek eğitimi sabırlı olunması gereken bir süreçtir. Korkak köpeklerin cesaretlendirilmesi de sabır gerektirir. Köpeğinizi özgüvenli hale getirmek zaman ve sabır gerektirir. Bu nedenle köpeğinizin öğrenme sürecine sabırlı ve anlayışlı yaklaşmak önemlidir. Sonuç olarak korkak köpeklerin cesaretlendirilmesi onların özgüvenlerini arttırarak daha mutlu bir yaşam sürdürmelerine yardımcı olabilir.